Merhaba arkadaşlar. Bugün size dinamometrenin yapımını anlatacağım. Şimdi iğnemizin ucunu alıp şuradaki sivri ucunu ailemizden yardım alarak kesin. Kestikten sonra ikiye bükün, yani ilk önce şuradan bükün, sonra da yine aynı yerden büktüğünüz anda şu şekli alacaktır. Şimdi ise şırıngamızın şu kısmını alıp şu lastiği şu ucun içinden geçeceğiz. Geçirelim. Geçirdik. Şimdi ise şurada az bir şey kalacak. Şurayı tutup şuradan iğnemizin ucunu takın. Bu şekilde çünkü çıkmasın. Şu kalan yeri de keseceğiz. Şimdi ise şuradaki deliğimizin içinden geçireceğiz lastiğimizi. Ucun çıkmaması için şu kısmı bağlayacağız. Yani düğüm atıp olacak şu şekilde. Şimdi ise fazla kısmını keselim. Dinamometremiz hazır. Bakın gördüğünüz gibi hazır. Şimdi ise dinamometremizin ölçüsünü bakalım. Ağırlık ölçelim. Kaç kilogrammış bakalım. Bakın şu kısım. Şöyle. Şu şekil.